Han Sarhoş, Hancı Sarhoş, Çeşmi Siyahım, Yalan Dünya ve Domdom Kurşunu adlı eserlerin de aralarında bulunduğu çok sayıda unutulmaz türküsüyle dinleyenlerin kalbinde yer edinen halk ozanı Aşık Mahzuni Şerif'in vefatının üzerinden 22 yıl geçti.
Kolay değil bu dünyanın alemi dost alemi.
Asıl adı Şerif Cırık olan Mahzuni Şerif, Döndü ve Zeynel Cırık çiftinin oğlu olarak 17 Kasım 1939'da Kahramanmaraş'ın Afşin ilçesinde bugünkü adıyla Tarlacık olarak bilinen Berçenek köyünde doğdu.
22 yaşlarında ilk Ankara Radyosu'nda sağ olsun burada kendilerine saygılarımı sunuyorum.
Saz çalmayı ve deyiş söylemeyi küçük yaşlarda amcası Aşık Fezali'den öğrenerek müzik hayatına başlayan halk ozanına mahcupluğu nedeniyle tasavvuf dersleri aldığı Cırık Baba tarafından Mahsuni mahlası verildi.
Yaylası hüzünlü, yöresi bir hoş.
Aşık Mahzuni Şerif, Domdom Kurşunu, Yedin Beni, Yuh Yuh, Fadimem, Gül Yüzlüm, Ciğerparem, Merdo, Dostum Dostum, Han Sarhoş, Hancı Sarhoş, Çeşmi Siyahım, Yalan Dünya, Ağlasam Mı, Abur Cubur Adam, Katil Amerika ve Ekmek Kölesi'nin de aralarında bulunduğu birçok unutulmaz esere imza attı. Sanatçı 1989-1991'de Halk Ozanları Federasyonu tarafından dünyanın en büyük 3 ozanı arasında gösterildi. Halk şiirine gönülden bağlanan Mahzuni Şerif yaşamı boyunca 453 plak, 58 kaset çıkardı. Almanya'nın Köln şehrinde kalp ve solunum yetmezliği nedeniyle 2001'de yoğun bakıma alınan halk ozanı tedavinin ardından Mayıs ayında hastaneden taburcu edilse de bir yıl sonra 17 Mayıs 2002'de 62 yaşındayken hayata veda etti. Aşık Mahzuni vasiyeti üzerine Nevşehir'in Hacı Bektaş ilçesindeki Hacı Bektaş Veli Külliyesi'nin yakınında Çilehane adı verilen yere defnedildi.
Diyerek iki göz vermiş, iki göz vermiş. Bilmem ağlasam mı, ağlamasam mı, ağlamasam mı? Dura dura bir sel oldum erenler. Bilmem çağlasam mı, çağlamasam mı? Bilmem çağlasam mı, çağlamasam mı? Dura dura bir sel oldum erenler. Dura dura bir sel oldum erenler. Bilmem çalasam mı, çağlamasam mı, çağlamasam.